Sana koşuyorum, ölmesem diyorum, dönüyor başım. Seni seviyorum, öyle bakınca yanlış anlıyorum, koptu ipi.
Doymadım beni sana, çok pişmanım inan bana. Geçer mi? Sensiz böyle günlerim geçer mi?
Nasılım?
Dur bakayım.
Bak.
Jile.
Dikkat et kesmeyeyim ha.
Kırık kanatlı bir kuşun umudu var belimde. Sesimde titreyen bir sokak.
Gerilimi seviyorsan takıl sen de peşime. Alayına çekiyorum rest. Yolla. Yapıyorum arada bir jest. Yolla. Sorunun ne hadi kısa kes. Yolla. Uğraşamam dırdırınla hadi buradan yolla. Uza görsün.
Doymadım beni sana, çok pişmanım inan bana. Geçer mi? Sensiz böyle günlerim geçer mi? Sen olma.
Крымстан на бокал стал, сам рифмы писал.
Haciéndolo bacano, pa' los chicos bacanos.
Loco, tu mujer una perra, una diabla. Mira cómo me ladra y me dice.
Axe xeber neda kesik nizam kuda çû.
Ярый.
А нам было интересно.
Ярый.
А нам было интересно.
Jerry.
Öyle hissettim.
Kül oldu. Olur bana gel yine. Kimseyi dinleme.
Onlar yapmışsa ben de yaparım değil. Onlar yaparsa ben daha iyisini yaparım.
Illuminati, haciéndolo bacano, pa' los chicos bacanos.
Loco, tu mujer una perra, una diabla. Mira cómo me ladra y me dice.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin
Ben onu sadece arkadaş olarak seviyorum.
O zaman neden gözlerin kalp şekli aldı?
Alerji.
Ben de delirebilirdim, yoldan çıkabilirdim, yapma.
Возьми меня, люби меня, укрой.